Tırnak batması nadiren el tırnaklarında da gördüğümüz fakat sıklıkla ayak baş parmak tırnaklarında gördüğümüz tırnak kenarının bazen tamamıyla bazen de sadece uç noktasının etin içine gömülerek uzama durumudur. Tırnak batmasının başlıca sebepleri dar ayakkabılar, dar çoraplar, bilinçsizce yapılan pedikür işlemleri, tırnakların çok kısa kesilmesi, kenarlarının sivri bırakılması olabilir. Önceleri tırnak batmalarında cerrahi yöntemlere başvurulurdu. Tırnak tamamen ya da batan kısmı kesilirdi. Fakat günümüzde cerrahi işleme gerek kalmadan tel ya da bant sistemi ile tırnağın yapısını düzeltmek mümkündür. Özellikle açık yara istemediğimiz diyabet hastalarında tel ya da bant sistemi etkin ve kalıcı bir çözüm oluşturmaktadır. Tel sistemi tırnağı doğrultma işlemidir esasında. Bunu diş teli tedavisi gibi düşünebilirsiniz. Çarpık dişleri düzeltme tedavisi gibi. Tırnakta yaptığımız uygulamada da mantık aynıdır. Hatta kullanılan malzeme de aynıdır. Telimiz 3 parçadan oluşmaktadır. Telin kıvrık kenarı tırnak kenarını sadece tutar ve ortadan farklı bir telle, üçüncü bir telle germek suretiyle aşama aşama yanda batan tırnağı gömülmüş olduğu dokunun içinden çıkarmaktayız. Bant sisteminde ise materyal tırnak plağına yapıştırmak suretiyle uygulanır. Belli bir gerginlikte olduğu için tırnak kenarlarının etin içine gömülmesine izin vermez. Bant sistemini daha çok tırnakları ince bireylerde, çocuklarda, özellikle de deri dokusuna müdahale etmek istemediğimiz diyabet hastalarında kullanıyoruz. Burada deri dokusuna müdahale etmediğimiz için sadece tırnak plağına teli ya da diğer yöntem olan bantı uyguladığımızdan hasta herhangi bir ağrı hissetmiyor. Tel ve bant gibi tırnak düzeltme işlemleri sonrasında hastalarımız hemen sosyal hayatlarına geri dönebilirler. Günlük yaşamlarında yaptıkları her şeyi yapabilirler, spor aktivitelerini yapabilirler. Dikkat etmeleri gereken aslında en önemli husus çok dar ayakkabılar giymemeleri ve sonrasında ayaklarına darbe almamalarına dikkat etmeleri gerekir.